Merhaba arkadaşlar. Bugün size kasamı tanıtacağım.
Hadi bakalım arkadaşlar, kasanı tanıt bakalım. Bir açalım ilk beş anneyle bir açın bakalım.
Tabii ki.
Bir açın bakalım.
Bu benim kasam.
Evet.
Burada açayım ben onu.
Buradan açıyoruz. Suberrak. Suberrak buradan açıyoruz anneciğim.
Subella hadi babacığım.
Ben açıyorum bunları.
Makas nerede Suberrak?
Evet Subella, makas nerede Subella?
Bilmiyorum.
Makasımız nerede Suberrak?
Bilmiyorum.
Dur anneciğim.
Ne çıktı orada içinde? Alışveriş malzemeleri mi?
Bir bakalım neler çıkmış. Makasımızı bulabilsek.
Makas burada. Şurada bir yerde.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Makası mı unuttuk yoksa?
Evet, makasımızı biz bulalım. Suberrak. Bu ne?
Bu yemek için.
Evet, bu yemek için.
Bu su.
Makasımızı bulsak daha iyi olurdu. Şöyle yırtabiliriz.
Evet, buradan açalım. Çok güzel bir kasaymış gerçekten.
Evet.
Açıyoruz arkadaşlar.
Bak bakalım.
Bana ver.
Ne var içinde?
Bir şey çek.
Ne var içinde?
Hadi göster bakalım kızım onları.
Ketçap.
Ketçap mı çıktı?
Onu da koyalım
Evet.
Çok güzel.
kenara.
Ketçap.
Kenara koyalım. Alışveriş sepetimizi de koyalım. Başka neler varmış?